Peygamber'in bütün hayatında üç tane bedduasını tespit ettim. Dördüncüsü yok. Şimdi böylece Kur'an'ın temel kavramlarına da bir yerden girmiş oluyoruz. Bunları verelim. Tam zamanı işte.
Tam zaman aynen.
Üç tane bedduası var. Bütün hayatında. Kim? Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed. Hayatında mesela Taif'te taş yağmuruna tutulduğu, kanlar içinde kaldığı, dişinin kırıldığı, her tarafının lime lime, kan ve lime lime olduğu bir zamanda diyorlar ki bunlara beddua edin. Siz bunlara öğüt vermek istediniz. Bunlar size bakın ne yaptılar. Cevaba bakın. Hayır, onlara beddua etmem diyor. Çünkü onların soylarından çok iyi insanlar gelecek. Onların gelişini engellemek istemem. Büyük ruha bakıyor musunuz?
Ya.
Büyük ruha bakıyor musunuz? Hangi hesabı yapıyor o acılar içinde? Bakın. Orada bile beddua etmeyen Hazreti Peygamber üç, üç beddua yapmıştır. Bir, bir, yeryüzünün dengelerini bozan, yeşili, suyu, havayı, yerin altını üstünü kirleten, menarul arz ve tuhumul arz tabirlerini kullanmıştır. Yeryüzünün olmazsa olmazlarını bozan, onları tahrip eden, onları yozlaştıran,
Çünkü onlar da bir denge unsuru değil mi o toprak ana hepsi yani.
onları yapanlara Allah'ım lanet et diyor. Birinci bedduası budur. Atmosferi kirletenlere Allah'ın laneti vardır.
Toprak anaya zararda bulunanlara yani.
Yeşili yok edenlere Allah'ın laneti vardır. Adam beş yüz tane ağacı kesiyor, cami yapıyor oraya. Namaz kılacakmış. Senin Allah iyiliğini versin. Sen esas namazı katlediyorsun. yirmi dört saat Allah'ı riyasız tesbih eden o ağaçları yok ediyorsun. Senin gibi riyakar adamların göstermelik soygun aracı secdelerine orada mekan hazırlıyorsun. Adı da Allah'ın evi. Bunlar da lanetlenmiştir ve lanetleneceklerdir. Bakın. İki. İkinci beddua. İyi dur. En ağırını en sona ayırıyorum. İkinci. Diyor ki Ya Rabbi, insanların işlerini zora sürenlerin sen de her, her işlerini zora sür. Bir bedduası da budur. İnsanların işlerini zora, bakın beddua etmiştir. Niye zora sürüyorsun kardeşim? Adam orada seni göz ucuyla bakar. Orada kıvranıyorsun. İşte bir şey var. Beş dakika bir işini yapacak. Orada telefonu takılır, bilgisayara takılır, oraya takılır, buraya takılır. Zora süre. Seni orada bekliyor. Ondan keyif alıyor. Sadist, hasta, aşağılık.
Birbirinin ekmeğiyle oynayan mı yani?
Hayır, insanları zora sürüyor ya. Ya adama kolaylık sağlamak yerde zora sürüyor. Sen beni mi dinliyorsun, başka bir yerlere mi kafa?
Hocam hayır nereye? De, de, ben olayı biraz daha açmaya çalışıyorum anlattığınız şeyi.
İnsanları,
Tamam zora sürmek tamam zora sürmek de var ama aynı şekilde bir insanı yani ekmeğiyle oynayınca da zora sürüyorsun.
o daha büyük, o şimdi geliyor.
Ha işte.
O şimdi geliyor.
Hocam işte hissettim onun geleceğini. Fırçalamayın beni. Aa. <laughs>
Hiç gülecek halim yok, güldürme beni.
Benim de yok da benim hiç fırça yiyecek halim de yok hocam.
Şimdi
<laughs>
<laughs> üçüncüsü ne biliyor musun? Paraya, altına, gümüşe tapanlara lanet et ya Rabbi diyor. Onları ilahlaştıranlara. Ve devam etmiştir. Bakın ilk iki bedduası öyle söylemiş bitirmiştir. Bu devam ediyor. Diyor ki, onların vücudunun her tarafına dikenler batsın. Yerlerde sürünsünler. O dikenleri vücutlarından çıkaracak kimse bulunamasın. Kimlerin? Paraya, altına, gümüşe tapanların. Te'ise abdü'd derahimi ve dinar, Arapça tabiriyle budur. Gebersin yerlerde sürünsün onlar diyor. İşte başkalarının rızkına musallat olup bu son dediklerin oraya girer.
Hmm.
Niçin yaptılar o binaları öyle? Daha çok kazanmak için yapmadı mı?